Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün kurta kurt oynayacağız arkadaşlar. Ee, kurt avı abi çeker misiniz dediniz ama e, şimdi arkadaşlar bir kurta kurt videosu hiç çekmediğim için onu bir çekeceğim arkadaşlar ve kurt avını inşallah sizinle de çekmek istiyorum. O yüzden de şöyle şunu da biz aldık da. Hop, şöyle biz biraz gerideyiz. Hop. <clears throat> Arkadaşlar bazen de konuşamıyorum, kusura bak bakmayın. Hemen. Bu arada virüs pençesi takılı. Ah ve <clears throat> bizimkiler yardım etmiyor ki bana ya. <clears throat> Arkadaşlar bazen de oyuna dalıyorum, konuşmayı da unutuyorum. Şöyle hemen biz kaçalım. Arkadaşlar bu videodan sonra e, tabii ki sizlerle beraber kurt avı videosu çekeceğim. Bu arada odamıza da çok güzel bir hile girdi. Oğlum.
Al işte. Şuraya bir ineyim he. Şöyle hemen arkalarından, hemen arkalarından. Hemen arkalarından. Hop şöyle inşallah şunu al, hop aldık be. Hop şunu da aldık mı? Şunu da alalım. Öl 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 öl. Ya ikimiz beraber arkadaşlar birbirimize öldük. Ee, hemen şöyle. Arkadaşlar bu arada e, siz diyorsunuz hani nasıl şey atılır diye. Ee, şu an gidiyoruz ve arkadaş burada kapı açıldı. Onun da sesini duymuşsunuzdur. Kusura da bakmayın. Hemen şöyle bir gidelim. Sen benimsin. Wofteam şey gönderdiği için herkese takla. Oha ne oldu lan? Buga girdi bir an takla.
Anlaşıldı.
<clears throat> Hemen şöyle şu T Z. <laughs> Ya niye hile yapıyorsun hiç anlamıyorum ya. Yapma ya. Of. Oh be çıktı. Çıktı da zaten bir dakika kalmış. Şöyle adamlar beni görmedi mi, ne yaptı? Şu mal ne yapıyor ya?
İki adamı da güzel alıyoruz. Sen ne yapıyorsun ya? Kaybetmişiz ha. <clears throat> Ee, arkadaşlar bu da böyle bir video oldu. Ee, dediğim gibi. Dur hemen şuna bir şey bakayım. Şurada bir şey düştü, onu da aldım. Hemen şöyle. Ee, dediğim gibi e, böyle daha farklı, sesim de böyle tam şey, bağırmak da istemiyorum şey. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şu şunu da bir silelim, şöyle bir şey çıktı. Ee, dediğim gibi arkadaşlar öbür videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu videodan sonra kurt avı videosu gelecek sizinle birlikte. Ee, kaçta gelebilir bu video? altı altıda altı ya da altı buçukta anafartalarda olun arkadaşlar. Size de bildireceğim. Altta arkadaşlar Face'imizin linkini de, sayfamızın fake'inin Face'inin linkini de vereceğim arkadaşlar. Oraya bakın arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.